Beşiktaş.
Nu, nu prea erau de acord ca eu să plec de la, de la Galatasaray.
Her zaman en büyük kartal normal. Her zaman.
Çalışıyoruz.
Ben kaleci Bursaspor.
A fost ca a doua casa mea, m-am obișnuit foarte mult acolo.
La vârsta de douăzeci și trei de ani, atunci când m-am transferat la Galatasaray.
Am ofertă de la Galatasaray, cum e acolo?
Hayatım komple kamp oldu.
Bir, bir şey oldu, olay. Ben orada blok oldum.
Depremli olarak biz toprak verdik, artık metinde olabilirsiniz.
Rüzgar Gibi Geçti programının birbirinden renkli konukları için yine yollardayız bugün sevgili izleyiciler. Ama bu kez yolumuz fazla uzak değil. İstanbul'dan İzmit'e gideceğiz. Neden mi? Türkiye'ye futbol oynamak için gelen yabancılardan bazıları ya düşündüklerinden uzun süre kaldılar burada ya da bir daha hiç geri dönmeyip burayı, Türkiye'yi ikinci vatanları bellediler. İşte onlardan birisi Roman Dobrovski'nin konuğu olacağız İzmit'te. Namı diğer Kaan Dobra. bin dokuz yüz doksan dört yılında daha önce adını bile duymadığı bir futbol kulübü onu Türkiye'ye transfer etmek istediğinde eminiz o da bilmiyordu İzmit'in kendisi için yeni bir yuva olacağını. Roman Dobrovski'den Kaan Dobra'ya uzanan süreci ünlü futbolcunun kendi ağzından dinlemeye başlıyoruz.
Ben Polonya'dan bin dokuz yüz yetmiş iki senede doğdum. Ee, çocukluk, işte e, futbolun başlangıcı, her şey oradan başladı. Tabii ki e, ufak bir kasabadan e, hem futbolu hem okulu aynı senede başladı. Yani okula gittim an oradan e, o yeni arkadaşlar, o sahasında e, maçlar, güzel bir futbol oynayışı. Yani orada o kadar e, topu sevdim ki yani benim için okul önemli değildi yani. Yani ben okula giderken her zaman topu düşünüyordum. Benim çantamda her zaman top vardı. Annem hep e, yoldan geri çeviriyordu. Nereye gidiyorsun? Okul mu, futbol mu? Yani o, o anda işte topu çıkartıyor çantadan, e, defteri, kitapları koyuyoruz. Yani e, yedi yaşından beri futbolu o kadar sevdim ki yani benim için her zaman futboldu. Çocukluğum dönemde şeydi, yani ben hiçbir zaman böyle e, böyle futbolcu gibi durmuyordum. E, benim grupta en ufak bendim. <laughs> Yani e, güzel bir başlangıç yaşadım o kasabadan. Yani o amatör futbolu.
O komünist dönemde yani sadece spor var ve okul. Başka hiçbir şey yok. Ee, yani belki benim için şeydi, fırsattı yani böyle sadece futbol. on beş yaşında oldum. Ee, yavaş yavaş liseye gideceğim. Ee, hem okulu hem e, takımı seçmem gerekiyordu. Ee, daha büyük şehirde bir takım bana teklif sundu. Ondan da o, o takımda bir kampa gittim. Oradan gerçek futbolu, gerçek kampı gördüm ve ne kadar zor olduğunu da anladım. Tabii ki olmadı, o kulübe gitmedim. Ee, ama e, ilk ciddi bir hoca ve ilk ciddi bir futbolda orada yaşadım. Hmm, tabii ki ondan sonra lise başlayınca yarım profesyonel yani amatör bir sözleşme imza attım. Birinci lige transfer olurken yani o, o gerçek futbolu gördüm.
Çok genç yaşta yeteneğiyle dikkat çekmeye başlayan Roman Dobrowski için on sekiz yaş bir dönüm noktası olur adeta. Polonya'nın büyük takımlarından birinden gelen teklifi değerlendirir ve tam dört yıl boyunca Ruch Chorzów takımında top koşturur.
on sekiz yaşında olmadan P A F Ligi'nde yani en yüksek ligde Polonya'dan futbol oynuyorduk. Tabii ki o dönemde rakipler hep büyük takımların P A F takımları. Yani benim takım dördüncü lig A takımı. Gelen rakip işte on dört kere şampiyon olan bir, bir takımı, P A F takımı geliyor. O dönemde benim için fırsattı yani. Kendime yani göstermek istedim ve şans güldü bana. O, o dönemde Polonya'dan en büyük takımın arasında olan bir Ruch Chorzów koordinatörü o maça geliyor ve bana tabii ki maçtan sonra tek, teklif sunuyor. Ve büyük futbol o günden beri başlıyor.
bin dokuz yüz doksan üç yılında ise hiç beklemediği bir şey olur Dobrowski'nin. Menajeri arar ve yurt dışından bir kulübün kendisiyle ilgilendiğini söyler.
Kaan Dobra'yı zannediyorum doksan iki doksan üç yılıydı. Bir Almanya Polonya Ümit Milli Takım maçını izledim. Orada çok dikkatimi çekmişti. Sol önde oynuyordu. Çok etkili işler yapıyordu. Sonra bir yıl sonra Kocaeli Spor'la anlaştım. Başkanla e, görüştük işte e, transferler neler olabilir, neler gidebilir. Çok fazla da transfer yapma şansımız yoktu. Koseçki'yi aradım. Koseçki ayrılmıştı e, o zaman.
Ondan bilgi aldım. Dedim böyle böyle işte e, Ümit Milli Takım'da oynayan Dobrovski diye bir futbolcu var. Ne diyorsun? Düşünüyorum. Tam isabet olur hocam dedi. Çok da genç. yirmi yaşında. Müthiş süratli bir patlama gücü var ki inanılmaz. Yani sol kanatta oynuyor, sağ ayağını kullanıyor. Ee, benim de o tip futbolculara karşı biraz zaafım vardır.
Yurt dışına gitmeyi düşünmüyordum. Başka bir Polonya'da olan takıma, yani artık kampa gittim. Kamp tabii yaklaşık bir hafta süre oldu. Tabii eski kulüpte telefon geliyor. İşte yurt dışından bir kulüp var, siz, sen de görüşmek istiyorlar. Ne olur? Yani bize kırma, yani görüş. Olursa olur, olmazsa olmaz. O anda Kocaelispor'dan Mehmet e, Sadık Efe geliyor. E, tabii ki görüşme çok kısa sürüyor <laughs> ve bir hafta içinde bile değil, yani iki günde karar veriyorum ve Türkiye. İnanın yani Kocaelispor nerede olduğunu da bilmiyordum. Yani Türkiye'de tamam ama şehir nerede? İzmit mi? İzmir mi? O kadar yani e, benim için çok şeydi. Çok hızlı geçti. Tabii ki anlaştık, sonra düşünmeye başladım. Acaba doğru mu yaptım? Nereye gidiyorum? E, hiç düşünmedim yani Türkiye'de nasıl, yani iyi mi olacak, kötü mü olacak? Sonuçta e, ben profesyonel bir futbolcuyum. Oradan teklif geldi. Gideceğim, futbol oynayacağım. Ama o ilk sene o kadar zor geçti ki yani yani hiç düşünemedim. Yani bu kadar zor. İnsan alış, alışıyor, sonra e, çok kolay oluyor.
Geldi Kaan. E, tabii Türk futbol piyasasında çok bilinen bir isim değil. Genç de bir futbolcu. İlk haftalarda da biraz bocalama geçiriyor. Adaptasyonda zorluk çekiyor. Biraz da kendi içine kapalı e, bir e, futbolcu. Onu zamanla e, Kocaeli'ne, takıma e, adapte etmekte. Yani e, diğerlerine göre belki biraz birkaç hafta fazla e, bir çaba sarf ettik. Ondan sonra e, benim Almanya maçında izlediğim e, Kaan ortaya çıkmaya başladı.
Çok genç yaşta evlenen Silvia ve Roman evlenir evlenmez de Türkiye'ye gelmişler. Farklı bir kültüre uyum sağlamaya çalışırken zorlanmışlar da tabii.
Bir sene için geldik. yirmi iki sene oldu. Bir oğlan var. Babaya çok benziyor. İzmit'te diyorlar su içen burada kalıyor. Gerçek öyle. İnsanlar çok sıcakkanlı, çok bize yardımcı oldular her konuda. İhtiyacı zamanda her yanında duruyordular. Seviyoruz burası.
Kamplar çok oluyor. Yani ben zaten ilk geldim Türkiye'de şeydi, benim için hiç anlamıyordum şey, yani içeride maç oynuyorum, devamlı kampa giriyoruz. Zaten ilk kampı böyle güzel bir hikaye oldu. Ee, o anda Türkçe bilmiyorum, sadece Mirkovic'ten birazcık o Yugoslavca, ben Lehçe böyle anlaşıyoruz. Peki şey diyor yani Maç oynayacağız. İlk maçı içeride şey diyor bana, kampa gidiyoruz. Nasıl kamp? Yani ne, ne kampı? Yani içeride maç. Nereye gidiyoruz? Sapanca'ya gidiyoruz. Dedim Sapanca nerede? İşte otuz kilometre. Ben ne, niye otuz kilometre kampa gidiyorum yani? Tabii ki sonra anladım yani bu Türkiye'de futbolcu için ne kadar önemli. Devamlı kampta zaten oluyorduk. <laughs> Benim hayatım komple kamp oldu. <laughs>
Büyük umutlarla transfer edilen Polonyalı oyuncu Roman Dobrowski ilk haftalarda bekleneni veremez. Kaan Dobra o günlerde artan baskıyı, dört hafta sonra gelen golü ve Mustafa Denizli'nin desteğini hiç unutamıyor.
Kocaelispor'dan ilk attığım gol, onu hiç unutamıyorum. Çünkü dört, dört maç sıfır gol e, e, hissediyorum yani. Tabii ki anlamıyorum ama hissediyorum. Hem kulübün içinde, takım içinde, e, taraftardan böyle şey e, hissediyorsunuz. E, beklenti var. O, o, o golü attım, çok e, yani sevindim. Artık tamam yani. Birinci attık, şimdi ondan sonra gelecek yani. O, o maçı hiç unutamıyorum.
Mustafa. Ceza sahasına. Dobrovski kapağı ve gol! Ve gol ve gol! Dobrovski, Dobrovski! Polonyalı yıldız topu ağlara gönderiyor. Dobrovski bir tilki gibi kendini unutturdu. Vurdu kafayı ve golü attı.
Benim için tabii ki Türkiye'de en önemli hoca Mustafa Denizli Hoca. Yani o beni e, keşfetti, o beni getirdi. E, o ilk benim dönemi ondan beraber yaşadım. E, tabii ki o dönemde yani çok harika bir futbol oynamıyordum. Söylediğim gibi yani ilk dört hafta gol yok, e, beklenti çok. E, ama e, o bana e, güzel bir ders verdi. Bazen kızarak, bazen gülerek. E, güzel oldu yani şey. E, tabii ki Mustafa Hoca beni e, getirmeseydi belki Türkiye'de olmazdım.
Beşiktaş bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor ama Beşiktaş'ın gol sevinci sadece bir dakika sürüyor. İşte dakikalar yirmi beşi gösterdiğinde Dobrovski ile Kocaelispor İnönü Stadı'nda beraberliği yakalıyor. Dobrovski ve Moşe'nin gol sevinci.
Kocaelispor tarihinin en önemli başarılarına imza attığı yıllarda takımda Roman Dobrovski'nin de olması tesadüf değil elbette. Kocaelispor'un kazandığı iki Türkiye Kupası'nda da büyük emeği var Kaan Dobra'nın.
İlk kupa zaten e, çok zor geçti. E, zaten finale kadar bayağı bahsettim. Gümüşhane Spor, işte o e, kötü bir yani, yani kötü bir saha. Ve finalde iki maçtan Trabzon çıktı. Yani e, hiç yani biz böyle Trabzon'la iki maçtan nasıl kazanacağız? Nasıl, yani çok zor. O, o dönemde iyi bir kadro. Yılmaz Vural Hoca. E, ilk maçı zaten bir bir bitiyor. Nasıl bitiyor hala anlamadım yani. O kadar e, baskılı bir rakip. E, ama bir bir bitince tabii ki umut büyüyor.
Ve Kocaelispor Orhan'la şimdi atakta. Yanında Dobrovski var. Dobrovski.
Sert vuruyor ve top ağlara gidiyor. Daha ikinci dakika. Dobrovski golün sahibi ve Avni Aker'de Kocaelispor bir sıfır galip durumda.
İkinci maçta İzmit'te zaten e, maç ortada. E, sanıyorum Nuri Çolak son e, herhalde sekseninci dakika bir gol atıyor. O anda e, yani tamam biz artık herhalde bu kupa aldık ama tabii ki bir, e, bir sıfır ya bir an e, yine yine
Yılmaz burada yıkıldı. Nuri atıyor. Kocaeli Spor bir, Trabzonspor sıfır. Maçta seksen sekizinci dakika. Gol Nuri, İzmit'in Paşa Stadı'nda büyük sevinç. İşte Sebastian.
İnanılmaz bir başarı yakaladık o sene. Yani müthiş bir, bir kupa aldık Kocaeli Spor için, Kocaeli için. İlk yani. Ligde e, zor durumdaydık. E, ligde yani düşme tehlikeye oynuyoruz. Ama finale kadar zaten ligde kaldık. E, güzel maçlar çıkardık ve e, finale kadar biz artık tamam biz görevi yaptık ha. Yani yarı finale yaptık yani taraftar zaten şey herkes öyle düşünüyordu. Ben yani yarı finale kadar yani başarı yani güzel maçlar, Beşiktaş formda, Bursa'da maç yani nasıl olacak ama rahat bir maça çıktık ve maç her dakikadan bize doğru dönüyor. Yani baktık Beşiktaş sanki bizden çekiniyor. Ee, ilk devre bir sıfır ona bitiriyoruz ve ikinci devre tamamen kopuyor Beşiktaş. Ee, dört sıfır bir maç yani dört sıfır finalde Beşiktaş'ı e, yeniyorsunuz. E, olay yani. İkinci kupa benim için ve o maçtan sonra Beşiktaş'a transfer oluyorum.
Gerek saha içerisinde gerek saha dışında birlikteliğimiz oldu. Hala da bu dostluğumuz devam ediyor. Bugüne kadar hiçbir yanlışını görmedim desen yalan söylememiş olurum. Hakikaten saha içerisinde hakemle uğraşmayan, konuşmayan, hiç maçlarını da çok yönettiğim için sadece futbola odaklı, üretken, pozitif bir insan. Saha dışında nasıl dersen dost canlısı, herkesle kaynaşabilen, birlikte olabilen güzel bir arkadaşımız. Şimdi Türk futboluna, gençliğe, miniklere yetiştirerek futbol okulunda öğrencileri var, kulübünde öğrencileri var, takımı var. Onlara futbolu öğreterek Türk futboluna hizmet ediyor. Bundan daha güzel ne olabilir ki?
Kocaelispor Nuri ile geliyor. Ali Eren'in büyük hatası.
Şimdi Mustafa pasını veriyor. Dobrovski on altıncı dakikada bir sıfırlık üstünlüğe taşıyor Kocaelispor'u. Gol Dobrovski ve İstanbul deplasmanında yeşil siyahlı ekip bir sıfırlık üstünlüğe ulaştı.
Henüz Beşiktaş'a transfer olmadan bir büyük değişiklik olur Roman Dobrovski'nin hayatında. Kocaelispor yöneticilerinden Can Ulusoy bir teklifle gelir.
Çok açık ve net söyledi. Yani sen Türk vatandaşı aldığın zaman bizim için e, bayağı bir iyilik yaparsın yani. Bilmiyorum diyor o, o anda anlatırken yani senin için ne kadar önemli, yani geçer misin geçmez misin ama Kocaelispor için iyi olur. Bir günde yine karar verdik. E, o anda da Omerovic vardı, Mirkovic vardı, ben vardım. Üçümüz e, Türk vatandaşlığı geçtik.
Dobrovski. Dobrovski iki bir. Dobrovski iki bir, aradaki fark bire iniyor. Dobrovski'nin bu sezon attığı dördüncü gol bu. Kocaelispor bir, Galatasaray iki.
Polonya milli takımının da oyuncusu olan Roman Dobrovski'nin hiç şüphesiz hayatının dönüm noktalarından bir tanesi Türk vatandaşlığına geçişi sevgili izleyiciler. Kaan Dobra adıyla Beşiktaş forması giydiği yıllarda Polonya milli takımına çağrılması Beşiktaş Teknik Direktörü Lucescu için bir hayli sürpriz olmuş.
Kocaelispor'a transfer oldum. yedi yıl hiç Polonya milli, milli takıma çağrılmadım. Beşiktaş'ta transfer olduğum gün e, Polonya'dan Boniek Hoca oluyor. Zbigniew Boniek. O hemen zaten Lucescu'dan irtibata geçiyor. E, o anda da komik hikaye. E, Lucescu ararken şey e, Roman Dąbrowski olarak futbolcu soruyor. Ben de öyle futbolcu yok diyor. E, ondan sonra tabii ki Boniek hemen anlıyor. Diyor Kaan Dobra olarak. Evet var ama o Türk. Ondan sonra nasıl dedi? Yani yok bu Polonyalı, yani çift vatandaşlı.
Yani biz sadece bizde zannederdik Türkiye'de büyük takımlarda oynayınca çağrılıyorsun da her yerde vardı.
O her, her yerde o var. Yani yedi yıl e, harika bir futbol oynuyordum Kocaelispor'dan. Hiç kimse aklına gelmedi. Tabii ki o anda farklı bir hocalar vardı. Belki e, belki benim tarzım uymuyordu ama e, tabii ki Boniek zaten benim için her zaman e, bir idoldu yani. E, yani o dönemde işte inanılmaz güçlü bir Polonya milli takımı, işte Boniek, Lato. Yani o dönemde herkes yani futbolcu olursam işte Boniek, Lato gibi olayım yani. Tabii ki sonra Beşiktaş'ta da e, Lucescu'dan beraber çalıştık. Onun gibi böyle hocayla çalışmak benim için müthiş bir, bir şey oldu. Müthiş bir tecrübe. Yani çünkü o farklı futbola bakıyor. Ee, bir sürü hocayla çalıştım ama onun gibi böyle tecrübeli, böyle futboldan gelmiş ve her şey görmüş e, hocalarla çalışmak benim için gerçekten hmm, iyiydi.
Del Bosque?
Del Bosque tam bir insan, müthiş bir karakter. Tabii ki fazla çalışamadık. Yani benim Beşiktaş'tan son altı ay. Beni ilk başta oynatıyordu, sonra sakatlandım. Ama e, giderken ve beni gönderirken ben yani bir gram bile kızmadım ona. Yani müthiş bir, bir, bir karakter.
Kaan Dobra geliyor. Kaan Dobra!
Kaan Dobra, olmaz böyle bir gol. Kaan Dobra. Beşiktaş bir sıfır önde Kaan Dobra'nın füzesiyle. Beşiktaş bir, Gençler Birliği sıfır.
Bize geldiği dönemde, hatta ben ilk geldiği dönemde şey demiştim ya, Kaan'ı ne yapacağız bu falan filan diye düşünürken, yani ondan sonra o sezon oynamaya başladıktan sonra mesela inanılmaz profesyonel, inanılmaz faydalı. Hatta bir maçta şunu hiç unutmuyorum mesela, bir gün çok yağmurlu bir hava vardı böyle, İnönü'de oynuyoruz gene. Ben topu aldım orta sahadan. Saha o kadar ağır ki yani şimdi bizim, ben ağır sahada oynamayı çok sevmiyordum futbol oynarken. Çünkü çok zorlaştırıyordu işimizi, çok yoruyordu ama ben Kaan'a bir derin top attım böyle, e, böyle numaraların önünden deniz tarafına doğru bir top attım. Ya Kaan bir gidiyor. Ben arkadan bakarken şöyle dedim. Lan bu nasıl gidiyor böyle diyorum arkadan bakarken. Yani sanki çimin üzerinden gidiyor böyle. Hani bizim o attığımız topa, şimdi biz de buradan gideceğiz ya kaleye mesela. Bizim o topa yetişmemiz mümkün değil. Çünkü Kaan resmen çimin üzerinden, hani sanki yere basmıyor yani. Denizin üzerinden gidiyor sanki. Parmak ucunda böyle zız diye gidiyor. Biz bakıyorum eyvah diyorum, biz nasıl yakalayacağız bu taraftan kaleyi? Mümkün değil diyorum gitmemiz. O yüzden hiç gitmiyorum bile ben. Çünkü yani acayip hızlıydı ve çok profesyoneldi ama.
Beşiktaş'ta oynadığı yıllar da Kaan Dobra için başarılarla ve unutulmaz anılarla dolu.
Beşiktaş'tan e, teklif alıyordum. İlk teklif Rasim e, Hoca'dan e, e, teklif aldım. Ve o anda e, yine teklif geliyor. Ben otuz yaşındayım. Artık yaşlanıyorum ya. Benim yani son fırsatımdı. Yine Kocaeli Spor'dan ayrılmak zordu. E, tabii ki Sefa Sirmen Başkan da beni bırakmak istemedi. Ama o anda karar verdim yani. E, yani gideyim bakayım yani büyük takımda nasıl oluyor. O anda tesadüf yüz yıl dönemi. E, o senede şampiyonluktan bitiriyoruz o sezonu. Benim için harika bir sezondu. Gençler Birliği maçında herkes zaten beni görünce herkes bu maçtan bahsediyor. Uzaktan bir gol. O da yani e, güzel bir hikaye çünkü o kadar uzaktan top duruyor ki yani kulüpten e, tabii ki ben onu duymuyorum. Sonra bana anlatıyorlar. Tayfur Havutçu zaten şey diyor, buradan vur diyor. Çünkü Kocaelispor'dan beraber oynarken biliyordu ne kadar sert vurabilirim o topa. Oradan tabii ki Lucescu olsun, Sinan Engin, Feyyaz Uçar, herkes oradan vurma yani. Orta kes. O anda e, gol oluyor ve maçtan sonra Lucescu diyor iyi ki beni duymadın. <laughs> O, o maçtan zaten e, maçı kazanıyoruz. iki bir herhalde. O maçta iki golü da atıyoruz. O maçta İzmitli Mustafa Çulcu bir hakem var. Yani güzel bir maç oldu. Ben için böyle e, yani hiç unutmam bir maç ol, oluyor.
Sergen Yalçın uzak kale direğine kafayla çevirdi Beşiktaşlılar. Kaan Dobra iki sıfır. Kaan Dobra iki sıfır. Kaan Dobra'nın gecesi Ankara'da.
Beşiktaş aradaki farkı ikiye çıkarıyor. otuz dokuzuncu dakika.
Kaan Dobra Beşiktaş'ta oynadığı yıllarda hızı, tekniği, topa hakimiyeti ve sert şutlarıyla ünlenir. Hatta İnönü Stadı'ndaki bir Malatyaspor maçında sert şutlarından birisi bir başkasının daha şöhret sahibi olmasına neden olacaktır.
Şutu çektim, e, e, direkten siyah top, ondan sonra gidiyor. Ben o anda yani, e, yani top nereye gittiğini de bilmiyordum. Tabii ki maçtan sonra öğreniyorum. İşte top siyah, ondan sonra bir gazeteciyi vuruyorsun. Kamera kırıyor, e, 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 kaçtan birkaç tane dikiş hastanede şey atıyor. Yani bayağı üzüldüm. Ben de sevdiğimiz bir, bir abi bunu yaptık.
Tümer. Önünü boşalttı, direkten döndü. Atak sürüyor, ikinci pozisyon dışarıya. Kaan Dobra. Kaan Dobra'nın şutunda böyle bir kaza meydana gelmiş.
Fehmi abi.
Musa Çözen bizi uyardı bu görüntü. Fotoğraf makinesi. Çok talihsiz bir an ve görüntü.
Gelişen atakların birinde Beşiktaş gole yaklaştı. Kaan Dobra aldığı topla ceza alanına girdi. E, topa çok sert vurdu. Ben golü çektiğimi bir, bir anda çok kısa bir sürede düşündüm. Kaan Dobra vurdu. Top direği sıyırdı. Benim fotoğraf makinesine geldi. Ve e, objektif sekiz parça, fotoğraf makinesi dört parça oldu. Ben bir tarafa gittim. Objektif bir tarafa, makine bir tarafa ve kaşım açıldı. Sevgili yönetmen dostumuz Musa Çözen beni daha sonra aradı. Senin dedi meşhur ettim dedi. Dedim hayrola? E, senin dedi ameliyatını, dikişini dedi tüm Türkiye dedi gördü dedi. yirmi beş senede e, elde edemediğim şöhreti Beşiktaş Malatya maçında bir saniyeyle daha fazlasını elde etmiş oldum.
Kaan Dobra aktif profesyonel futbol hayatını sonlandırmış olsa da Türk futboluna katkısı bitmiş değil.
Futbolu bırakırken iki bin yedi senesinde e, UEFA B lisansı e, aldım. Ve e, lisansı alırken şey düşünüyordum. Ben İzmit'te güzel bir futbol akademisi açayım. Tabii ki o hemen olmadı. E, nasip şimdi oldu. Yani bir sene önce bir güzel bir kulübü kurduk. Futbol okulu. E, yani kırk bir F K bir güzel bir, bir isimli bir kulüp kurduk. E, yani altı yaştan itibaren çocuklara eğitim veriyoruz. Şu anda kulüpte beş takımda böyle lige katılıyoruz. En büyük çocuk bizde zaten on beş yaşında. Tamamen altyapı, tamamen çocuklar için yani futbol hayatı öğretiyoruz.
Kaan Dobra'nın yanından ayrılmadan ona her iki takımının da formasını hediye edip programımız için imza almayı da ihmal etmiyoruz.
Silvia ve Kaan Dobra çiftine İzmit'te gösterdikleri misafirperverlikten ötürü çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler ama artık yola koyulma vakti geldi. Rüzgar gibi geçti de biz Türk futboluna hizmet etmiş nice efsanelerin peşinden koşmaya devam ediyoruz. Gelecek bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın.
Beşiktaş
Nu, nu prea erau de acord ca eu să plec de la, de la Galatasaray.
Her zaman en büyük kartal normal. Her zaman.
Çalışıyoruz.
Ben kaleci Bursaspor.
A fost ca a doua casa mea, m-am obișnuit foarte mult acolo.
Vârsta de douăzeci și trei de ani atunci când m-am transferat la Galatasaray.
Am ofertă de la Galatasaray, cum e acolo?
Benim hayatım komple kamp oldu.
Bir, bir şey oldu, olay. Ben orada blok oldum.
Detlef Müloğlu artık biz toprak verdik, artık metinde odaklı yaşayacağız.